Hedef Anadolu diyorum. Hedef Anadolu. Bunu bak çok açık ve net söylüyorum. Çünkü bu Fırat'ın, bakın Fırat ve Dicle'nin o kadar büyük önemi var ki özellikle Fırat'ın. Fırat, Vahiy kitabında özellikle adı geçen bir ırmak. Vahiy'de, İncil Vahiy'sinde ve şöyle der. Altıncı melek bir tas suyu aldı, yere döktü, doğudan gelen krallara yol açsın diye. Orada şeytandan bahsediyor. Ve ondan sonra yer yarıldı, dünya yüzünde görülmemiş bir deprem meydana geldi. İşte genelleme anlatıyorum, bu uzun bir şeydir. Zaten belki okumuşsunuzdur. Ve son bölümde gökten büyük dolu biçiminde ama kayalar, büyük kayalar yağdığında insanlar Tanrı'ya hakaret ettiler diyor. Tamam mı? Artık o kadar zıvanadan çıkmışlardı korkudan. Şimdi bunların hepsi din kisvesi altında anlatılıyor. Şimdi bu zaten bunların ne kadar din kitabı olduğunu da ben tartışırım da hani şu an konumuz o değil. Yani kimse kusura bakmayacak. Ee, böyle bir şeyi kabul edemem ben. Ama bunlar onların inandıkları.
Bu hedefi anlamazsak şu an yaşananları anlayamayız.
Evet.
Süreç nasıl başladı hocam? Öyle başlayalım.
Şimdi sevgili Murat, seninle olan bütün programlarımızda yıllardır program yapıyoruz. Hep aynı şeyden bahsettik. Dedik ki büyük bir tehlike geliyor ama bu gelen tehlike daha dün yapılmış bir planın karşılığı değil. Bu binlerce yıllık gizli bir isteğin yüz seksen yıl önce devreye girmesiyle, hayata geçirilmesiyle meydana gelen korkunç bir proje. Ve bu projenin ana hedeflerinden birisi de Mezopotamya dediğimiz aslında Türkiye'nin Fırat'la Dicle'nin arasındaki o bölgeyi kapsayan kısımla. O yüzden Türkiye'yi çok ilgilendiriyor. Ve Türkiye çok büyük tehdit altında dediğimizde komplo teorisyeni deyip kahkaha atanlar şu an gözlerini açmış böyle fal taşı gibi izliyorlar olanları. Yıllar önceden haber verdik. Ha devlet aklı biliyor mu? Devlet aklı biliyordu. Devlet aklı biliyordu ama ne yazık ki kitleler biliyor muydu? Bilmiyordu büyük çoğunluğu. Biz bunları anlatmaya çalıştık ama bu ülkedeki Avrupa ve Amerikan seviciler, bir de İsrail seviciler çıktı şimdi. Onları da görmüş olduk. Olduğu sürece maalesef bilgi kirliliği ve bilgi kapatması, karartması devam ediyor. Etmeye de devam edecek çünkü birçok yerde elleri güçlü. Bu gerçeği kabul edelim. Ama biz anlatmaya devam edeceğiz. Her şey bin sekiz yüz kırk üç yılında resmiyete döküldü. Şimdi vaat edilmiş topraklar diye bir şey var biliyorsunuz. Bu işte Tevrat'ta kendilerine vaat edildiğine inandıkları, hani bu Semit, yani ne diyeyim, hani şimdi burada da çok Siyon diyeceğim de hani çok böyle ırkçılığa kaçmadan yumuşatmaya çalışıyorum.
Siyonlar, Siyonizm yani ortaya çıkan.
Çünkü ırk,
Yani yo,
Museviler diyelim.
ırkçı diyecekler, tamam mı?
şu da var. Yok diyebilirsiniz kendilerini çünkü o şekilde tanıtıyorlar.
Yani Siyonistler, tamam. Bir Siyonizm akımı başlarken aslında bin sekiz yüz kırk üçe dayanıyor. Tam yaklaşık e, toplamda sekiz kişi ana karakter ama haklarında bilgi olmayan sekiz kişi. Bakın buraya Wikipedia'ya girerseniz resimlerini görürsünüz. İsimlerini yazarsınız, bir tane bilgi yok. Ben söyleyeyim, birkaç tanesi hakkında bilgi edindim. Eşkıya, dolandırıcı, bildiğin. Yani bunlar işte göç etmişler bir şekilde Amerika'ya. Ee, yani kökenleri işte o malum şeyden. Ee, ve dolayısıyla orada kendilerine göre iş kurmuşlar ama hiçbiri normal bir iş değil. En normali, en sıradan hani e, normale yaklaşanı tefeci. Geri kalan elle tutulur tarafı yok. Ama çok ilginç, bunların e, arkasında bunları finanse eden ilginç isimler var. Mesela Rockefeller ailesi, mesela J P Morgan bugünkü veya e, Rothschild zaten en başta, DuPont'lar. Şimdi öyle bir şey, e, yer kurulmuş ki on maddelik bir şey var, açıklamaları. Burada çok insani açıklamalar var. Bakın Benai Birayt, birliğin oğulları aslında şu an var hala. Wikipedia'da şöyle diyor. Dünyadaki yoksulluk içindeki Yahudileri kurtarmakla, yardım etmekle görevli bir kuruluş. Ama rahmetli e, Aytunç Altındal bunlarla ilgili gerçeği ortaya çıkardığında yıl iki bin dörttü. Yani Bilinmeyen Hitler diye bir kitap yazdı. Bu kitapta bütün belgeleriyle döktü. Döktüğünde de zaten asıl facia o zaman başladı. Çünkü bu on maddenin haricinde bir on maddeleri daha var. Bakın bir eşkıya ya da ne diyeyim haydut grubu bunları yapamaz. Bunlara yaptıran bir grup var. O grubun da ismini saydım. Artık gizem mizem konuşmuyoruz. Açık açık isimlerini verdim. Olay ne biliyor musun? Vaat edilmiş toprakları geri almak. Aslında bu gizli maddeydi ama şimdi baktığınız zaman vaat edilmiş toprakları geri almak Wikipedia'da da yazıyor. Onların kuruluş bildirgesinde var. Ama tabii silah zoruyla demiyor. Vaat edilmiş topraklara geri dönmek. Gizli maddede şöyle diyor. Vaat edilmiş topraklara geri dönmek yetmiyor. Tek dünya imparatorluğu, bak tek dünya devleti, tek dünya ordusu, tek dünya ekonomisi. Birliğin asıl amacı bu. Tam yüz seksen yıl önce bunların hepsini planlayıp programlamışlar ve bunlar, düşün, dedeleri ölmüş, babaları ölmüş, çocukları ölmüş, çocukları ölmüş. Yani kaç kuşak geçmiş ama hiçbir şekilde bu stratejiden vazgeçmemişler. Ve en sonunda iki bin yirmi üçte bir güzel gerçek yüzlerine açık açık belli ettiler. Nasıl belli ettiler? Zaten e, o malum katilin, yani Netanyahu dediğimiz artık uluslararası bir suçlu haline dönüşmesi gerekirken ortaya çıkıp Orta Doğu'da sınırlar değişecek demesiyle başlayan bir e, facia, felaketler zinciri başladı.
Onun ardından düşünün, bir haydut devlete Amerika Devlet Başkanı geliyor ve sarılıyor kardeşim diyerek yaptığı katliamları kutluyor. Ama gerisine baktığınız zaman, Biden'ın arkasındaki gruba baktığınız zaman gene bu örgütü görüyorsunuz. O yüzden bazı şeylere baktığımızda Amerika bunu yapmış demeyin. Amerika bunu yapmıyor. Amerika'nın içindeki o derin yapı yıllardır Amerika'ya bunu yaptırıyor. Çünkü Amerika'nın görevi bu. Dünyayı tek merkez haline getirmek isteyen küreselcilerin ana merkezlerinden biri. Tek başına mı? Değil. Şu an aralarında bir çekişme var. Yani City of London'la Amerika'daki Rockefeller grubu ya da J P Morgan benzeri gruplarla bir sürtüşme yaşanıyor. Sürtüşme de şu, güç kavgası, bilek güreşi. Aslında bunlar birbirine düşman olmaz. Her zaman ortak bir yol bulmuşlardır, bulacaklardır da. Yani tek dünya devletine giden yolda da ortaklık devam edecek ama City of London İngiltere merkezli ama şu an Çin merkezli yeni bir dünya imparatorluğuna sıcak bakan bir Rothschild ailesi ama tam tersine Amerikan merkezli tek dünya devletini isteyen daha böyle vahşi bir yapıda Amerika'da yer alıyor. Bugünkü İsrail-Arap sürtüşmesinin temelinde yatan bu. İsrail küçücük bir ülke. İsrail sürekli insanlara Hollywood filmleri ve ne yazık ki ana haber bültenlerinde veya bir takım işte e, T V programlarında yenilmez armada gibi gösterildi. Mossad inanılmaz bir güce sahip olan istihbarat örgütü gibi gösterildi. Aslında bunların hepsi şişirilmiş balondu. Bana sürekli bir eleştiri gelirdi. Niye İsrail'den bahsetmiyorsun? Her defasında yıllardır şunu söyledim. İsrail şişirilmiş bir balondur. on milyon nüfusu bile olmayan, ordusu bile doğru dürüst savaşmayı bilmeyen, sadece Amerika'dan veya işte Batı'dan aldığı gelişmiş silahlarla gelişmemiş toplumları ezen, ezmeye çalışan Orta Doğu'daki bir grup. Bu kadar, bu kadar basit.
Kesinlikle.
Şimdi bir dakika Murat, buradan devam etmeliyim. Öyle bir duruma getirdiler ki dünyayı, şu anda sanki mağduru oynatmaya çalışan ama bütün gerçekleri ortaya çıktı hastane rezilliğiyle birlikte. Sen orada e, düşün, yerleşmiş olan bir halkı dışarıdan getirdiğin başka bir halkla atıyorsun yerinden. Gittikçe küçülen bir harita, malum harita var. Hiç konuşmaya bile gerek yok o Filistin haritasını. Onun dışında ve bugün utanmadan bir daha çıkıyor, Savunma Bakanı'ydı. E, diyor ki Gazze daha küçülecek. Ya zaten kırk kilometre uzunluğunda İstanbul'un bir mahallesi kadar yer bırakmışsın. E demek ki onun otuz kilometresini daha alıp on kilometrelik alan mı bırakacaksın? Evet, bırakacaklar. Yeni planları şu. Büyük İsrail projesi ya da Arz-ı Mevut dediğimiz.
Şöyle yapalım, yeni planlarını konuşacağız. Şimdi bu süreci süreci bir dinleyelim.
Ama süreci işte, süreç bak, süreç böyle geldi, tamam mı?
Sonrasını konuşacağız. Tamam.
Şimdi bir dakika.
Büyük Orta Doğu Projesi ile Arz-ı Mevud arasında hiçbir fark yok. Herkes bunu ayrı... Hayır. Büyük Orta Doğu Projesi de aynı şeyi e, hizmet ediyor. Bu da aynı şeyi hizmet ediyor. Hiçbir fark yok. Arada sadece binlerce yıllık bir yüz, e, binlerce yıllık fark var.
Evet.
Yani şu şunu bitireyim, ondan sonra sözü vereyim. Hedef Anadolu diyorum. Hedef Anadolu. Bunu bak çok açık ve net söylüyorum. Çünkü bu Fırat'ın, bakın Fırat ve Dicle'nin o kadar büyük önemi var ki özellikle Fırat'ın. Fırat, Vahiy kitabında özellikle adı geçen bir ırmak. Vahiy'de, İncil Vahiy'sinde ve şöyle der. Altıncı melek bir tas suyu aldı, yere döktü, doğudan gelen krallara yol açsın diye. Orada şeytandan bahsediyor. Ve ondan sonra yer yarıldı, dünya yüzünde görülmemiş bir deprem meydana geldi. İşte genelleme anlatıyorum, bu uzun bir şeydir. Zaten belki okumuşsunuzdur. Ve son bölümde gökten büyük dolu biçiminde ama kayalar, büyük kayalar yağdığında insanlar Tanrı'ya hakaret ettiler diyor. Tamam mı? Artık o kadar zıvanadan çıkmışlardı korkudan. Şimdi bunların hepsi din kisvesi altında anlatılıyor. Şimdi bu zaten bunların ne kadar din kitabı olduğunu da ben tartışırım da hani şu an konumuz o değil. Yani kimse kusura bakmayacak. Ee, böyle bir şeyi kabul edemem ben. Ama bunlar onların inandıkları. E tabii kendi inandıkları, vaat edilmiş topraklar da e, zamanında sen bunu zaten o altından yaptığın ineğe taparken kaybettin. Bu hakkını demiyoruz da girmeyelim o konuya, o konuya sen girersin. Yani zaten kaybettin sen o hakkını. Ayrıca aradan bu kadar zaman geçtikten sonra bir toprak parçası almış yerleşmişsin ama gözün dönmüş. Yayılmacı bir politika uyguluyorsun. Bunu İsrail yapmıyor. Bak İsrail sürekli güvenlik kaygısı taşıyan bir ülke ve korku içinde yaşıyor. Korku içinde yaşıyorlar. Çok iyi bildiğim, tanıdığım kişiler var. Sürekli bir korku var. Ve bu korku da şu: bizi ezip yok edecekler, bizi ezip yok edecekler. Çünkü binlerce yıldır böyle yapıldı diyor. Doğrudur, yapılmıştır. Sana yapılanı sen şu anda ne yazık ki Filistinlere yapıyorsun.
Evet. Evet. Bu arada e, hocam şuna katılıyorum. Din temelli olduğu için e, tamamen ideolojik, yani aslında şu an dünya üzerinde yaşanan birçok olayın en temeline indiğimizde inanç geliyor.
Evet.
Kimin neye, nasıl inancı olduğuyla ilgili e, bir süreç yaşıyoruz.
İnançlar üzerinden yürüyor tabii, tabii.